Aşağı... Ah! Ananı satayım. Vallahi çıktı lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün güvenlik kameralarına yakalanan Slenderman görüntülerini izleyeceğiz. Bu arada kusura bakmayın, saçım falan bu videoda aşırı dağınık. Ama bana şey dediler, takipçilerin senin her haliyle sevmesi lazım dediler. Daha doğrusu benim saçım hep dağınık zaten. Neyse, videoya geçmeden önce daha fazla Slenderman görüntüleri serisinin devamını getirmemi istiyorsanız aşağıdan video mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bakın Slenderman videolarını çok seviyorsunuz. Ben de o yüzden devamını getiriyorum. En az bu videoyu şöyle sizden bir 5000 like bekliyorum. Bu arada yoruma Slenderman yazanlara da tekrardan kalp atacağım. Kanala abone olup bildirimleri de mutlaka açmayı unutmayın. Bakın bildirimleri açın ki ben video attığım anda size bildirim gelsin. Neyse, uzatmıyorum. Videoya geçiyoruz. Evet, şimdi bakın bir tane ev var. 2013 yılında bir tane video çekilmiş. Slenderman hakkında 2013 yılında bir video çekilmiş. İki tane genç Slenderman'in evine gidiyorlar. Bakalım onları nasıl bir görüntü karşılayacak, hep birlikte izleyelim. Sonuna kadar video mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Slenderman efsanelerini çok seviyorsunuz. Bakın yola çıkmışlar zaten. Tarla gibi bir yerdeler, ormana girdiler bakın. Biliyorsunuz ki Slenderman ormanda yaşıyor. Yani öyle deniliyor. Ormanda yaşanıldığını söylüyorlar. Bakın gördünüz mü? İki tane çocuk. Bir de benim yaşlarımda bakın. Tam böyle 17-18 yaşlarında. Böyle bir yıkık bir eve geliyorlar. Oğlum çok korkunç bir şey değil mi ya? Düşünsenize siz mesela şu an tek başınıza buradasınız. Bir de hadi hava böyle açık olsun. Korkmaz mısınız? Ben aşırı korkarım lan. Bunlar yine 2-3 kişi falan gelmişler. Helal olsun bak. Bak bir şeyler oldu abi. Evet, evimiz burası. Bakın ev görmüş olduğunuz gibi yıkık, dağınık bir şey. Abi evin etrafı bile çok korkunç. Bu arada arkadaşlar beni Instagram hesabımdan lütfen takip etmeyi unutmayın. Kurban olayım şu Instagram'dan takip edin de artık bir 30.000 olalım. <laughs> 27.000 takipçide kaldık şu an. 30.000 olmamıza çok az kaldı. Takip edin o yüzden. Aha, reis evin içine giriyor bak. Lan. Sanki bir anda Slenderman önüme çıkacak gibime geliyor lan. Niye öyle bir his oldu anlamadım yani.
Kocaman arsanın ortasında sadece bir tane ev, böyle terk edilmiş bir ev bırakmışlar ve ev yıkılmış abi. Ne olduysa eve baksanıza. Pert olmuş ev. Başka bir bölümünden evin içine giriyorlar şimdi. Hop. Ben biraz tırsmadım değil. Tırstım şu an. Aha, aha. Bir şeyler oluyor. Bak bak, kanları görüyor musunuz? Bakın. Tavan aralarında kanlar var. Abi ciddi olamazsın. Şu an ben böyle bir durumda olsam hiç video falan çekmezdim abi. Evin iç... Lan! Bir şey vardı lan sanki orada. Bak. Dışarı bakıyorlar. Dışarıda mı falan. Tam böyle ormanın ortasında bir ev bırakmışlar. Abi çok gerildim. Yani harbiden bu videoyu sonuna kadar izleyenlere helal olsun diyorum. Şu an ben aşırı gerildim yani. Vallahi kalbim şöyle şöyle sert oldu. Aşağı... Ah! Ananı satayım. Vallahi çıktı lan. Bak bak bak, bu kapıdan çıktı. Gördünüz mü? Sondaki olayı gördünüz mü abi? Evet, şimdi diğer videomuza geçtik.
Turn on notifications and comment down below that you subscribe, and then you can win the gift card.
Abi çok ilginçti ya. Fark ettiniz mi? Bir anda kafasını çıkardı böyle Slenderman.
Link in the description. So yeah, let's go guys.
Şimdi kamera yakalanmış 5 Slenderman görüntüsünü izleyeceğiz.
Scary stuff caught on camera. Let's see his video. So let's see.
Bakın kocaman bir ormanda burada Slenderman varmış. Acaba Slenderman burada nerede?
Guys, the song is creepy. This makes me scary, man. I'm scared.
Slenderman buradan nerede olabilir ki?
No Slenderman,
Adam ormanda niye tek başına bu arada?
man. <clears throat>
Ananı satayım orada lan.
Holy shit.
Gördünüz mü?
Did you saw him?
Bak. Bak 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 bak.
I don't know. I don't know if I should believe that, man.
Oğlum kaç tane kolu var bunun?
Maybe it's fake, maybe it's real.
Adam ormanın içinde bir anda yakalanmış bak. Bir anda.
I think that that fake is. So yeah guys, comment down below.
Çok.
Do you believe he's Slenderman or not?
Oğlum kaç kaç lan. Manyak mısın abi, sen niye orada duruyorsun hala? Adam kafayı yemiş lan. Bakın görüyorsunuz mu gençler? Kolları nasıl böyle? Yani 4-5 tane kol falan var böyle.
Okay.
Hola chavales, y aquí
Bu arada Slenderman'i bilmeyenler için söyleyeyim. Slenderman'in boyu uzun arkadaşlar ve takım elbiseli yani.
I think this guy is saying that he saw Slenderman on that building.
Çok aşırı korkunç bir karakter yani.
bueno, no es Slenderman, sino que es un video
Oh, look at that photo on the left. That's creepy.
y bueno, se lo voy a mostrar.
Burada acaba Slenderman nerede?
También les voy a dejar un link en la descripción del video para explicarles, no,
He's Spanish though.
Çok aşırı dikkatli olun.
I think he caught Slenderman in Spain.
Gözünüzden mutlaka kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü çok nadir gözüküyor. Bir anda gözüküyor geçiyor böyle kar.
Let's see.
Siz oraya çok dikkatli bir izleyin. Çünkü ben göremiyorum bazen. Siz yorumlara atıyorsunuz.
y
Şimdi burada bir yerde abi. Birlikte bulalım bu arada.
y bueno,
Bir yerden çıkacak buradan.
ahí les dejo el link en la descripción del video.
Bak bir şeyler oldu. Bir şeyler oluyor.
Okay, he was recording.
Bir şeyler oldu.
Oh yeah, there is Slenderman, man. He's climbing. I don't know.
Bak bir şey tırmanıyor sanki. Binaya bir şey tırmanıyor sanki.
I think it's a big spider, but I don't know, man. Videos. Maybe you like that, guys. Or more Illuminati videos. I don't know.
Burada da bakın, burada da evin içine girmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Slenderman evin içinde.
Bro, why should you go down, man? In the night.
Bak burada bir yerde abi.
Holy shit, I scared the shit out of me.
Arkanda abi, arkanda. Arkanda büyük ihtimal.
Where is Slenderman? I can't watch this, man.
Arkana bak, şu an çok gerildim lan. Bir anda çıkarsa yemin ederim monitöre vururum.
Oh, he's outside maybe.
Şu an bir anda önüme çıkarsa abi arkanda. Lan nerede bu?
Why are you going outside, man? Don't do that.
Şu an aşırı korktum, bir dakika.
Oh, the door is open. The door is open.
Ananı.
Oh, that's a girl. I don't know, guys.
Ya.
That's fake. That's fake. That was fake.
Oğlum nasıl bir şey bu?
Guys, that was fake, man.
Kadın bir anda nasıl çıktı lan öyle?
That's his sister, bro. That's fake, bro. Then it's Halloween, guys. Okay.
Bakın şimdi bu da diğer görüntümüz. Adam çamurun içinde yürürken Slenderman'i görecek herhalde. Evet. Bak bak.
I don't believe he's Slenderman.
Bak boynuzlu bir şey gördünüz. Gördünüz mü? Boynuzlu bir şey var.
He doesn't exist, guys.
Bu ne lan?
What's gonna happen, bro?
Çamurun içinde yürüyor adam yalnız. Niye böyle çamurun içinde yürüyorsun ki?
I think, no, man.
Ah.
Oh, did you saw that?
Orada bir şey mi var lan?
That was Slender Man.
O mu lan acaba?
But I think that's fake too. Okay, take a look again.
Bak bak bak. Gördünüz mü? Oymuş. Orada bir şey gördüm bak. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bugün görmüş olduğunuz gibi çekilmiş Slenderman görüntüleri elimden geldiğinde size gösterdim ve aşırı böyle bir reaksiyonlu bir video oldu. Yani nasıl söyleyeyim, böyle biraz korkunç tarzında bir video oldu. Kusura bakmayın o yüzden. Umarım hiçbiriniz korkmamışsınızdır. Slenderman görüntülerini elimden geldiğince size göstermeye çalışıyorum. Çünkü siz de çok seviyorsunuz bu seriyi. Aşağıdan video çok iyi like'lar geliyor. Ve çok da yorumlarda görüyorum Slenderman hakkında video gelsin diyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olup bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın. Abone ol butonu yanındaki bildirimleri açarsanız video attığım anda size telefonunuza bildirim gelir. Yani bu şekilde de güzel bir etkileşim yapmış olabiliriz. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.